Allah'a çok şükür. Kamyon full oldu. <laughs> Tam tamına bu erzak, bu elbise kamyonu. Allah'a şükür. He?
Atlarını.
Oo Ebracığım. Yani Allah hepinizden razı olsun. Herkesten, Allah başta şeyhimizden bize bu desturu verip bu işi yaptırdığı için. Yani bunda da bizim de bir bardak tuzumuz olduysa ne mutlu bize, ne mutlu sizlere. Şuradaki çocukların heyecanını hepinizin görmesi lazım. Allah'a şükür burayı boşalttık. Burada hepsi tek tek ayrıldı. Çuvallandı. Cebine mektup yazılan konan hırkalar, montlar oldu.
Sar abi.
Sar. Sar, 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 sar. Yani şuradaki heyecan böyleyse Cenab-ı Hak oradakilerine bunların heyecanla güç kuvvet versin inşallah hepsine. Karınca kararınca. Galiba burada bir tek çalışmayan ben varım. Çaktırma.